Menfi koşula rağmen yapmaya devam ediyoruz. Resmi kalkınma yardımlarımızı iki bin yirmi üçte altı virgül sekiz milyar dolar seviyesinden iki bin yirmi dört yılında yedi virgül dört milyar dolara çıkarttık. Ancak bu yardımlarla hedeflenen menzile ulaşmak imkansızdır. Özellikle en az gelişmiş ülkelerde yerel kaynakların harekete geçirilmesi suretiyle sürdürülebilir kalkınma için finansman modelleri geliştirilmesi önemsiyoruz. Bakınız, karşı karşıya olduğumuz sınamalar sadece en az gelişmiş ülkeleri değil, tüm ekonomileri etkisi altına almıştır. Küresel finans krizi öncesinde ticaret küresel büyümenin en güçlü motoruyken kriz sonrası dönemde tablo köklü biçimde değişmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi iki bin yedi döneminde dünya ticareti yıllık ortalama yüzde yedi oranında artarken iki bin sekiz iki bin yirmi dört döneminde yüzde üçlere gerilemiş, küresel büyümeye katkısı belirgin şekilde zayıflamıştır. Bugün küresel ticaretin yeniden canlanması için daha köklü bir uluslararası işbirliğine, yeni politika araçlarına ve sürdürülebilir tedarik zincirlerine ihtiyaç duyuyoruz. Uluslararası ticaret kurallarının kalkınmayı destekleyecek biçimde güçlendirilmesini ve bilhassa Dünya Ticaret Örgütü'nün özel ve lehte muamele ilkesine bağlılığımızın teyit edilmesini mühim görüyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün dünya genelinde toplam borçluluk oranı küresel hasılanın yüzde üç yüz yirmi dördüne ulaşmış durumda. Türkiye'de ise bu oran yüzde seksen dokuz seviyesinde seyrediyor. Bu görece düşük borçluluk düzeyi bize hem yapısal dönüşümü hızlandırmak hem de yatırımlar için ilave kaynak ayırmak için önemli bir mali alan sağlıyor.
Ancak ne yazık ki düşük gelirli ekonomilerin çoğu bu imkana sahip değil. Bu ülkeler yüksek finansman maliyetleriyle daralan mali alan arasında adeta sıkışmış durumdalar. Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi beş borç raporuna göre üç virgül dört milyar insanın yaşadığı ülkelerde faiz ödemeleri, sağlık ve eğitim harcamalarını aşmış vaziyette. Bilhassa düşük gelirli ülkeler için borç yeniden yapılandırma süreçlerinde adil ve eşit muameleye dayalı bir yaklaşımın benimsenmesini destekliyoruz. Türkiye olarak G yirmi ortak çerçevesi kapsamında katkı sunduğumuz Gana ve Etiyopya'nın borçlarının yeniden yapılandırılması sürecinde alınan mesafeyi memnuniyetle karşılıyoruz. Bu örnekten hareketle kimsenin geride bırakılmadığı daha kapsayıcı bir küresel ekonomi inşasında tüm G yirmiyi daha fazla sorumluluk üstlenmeye davet ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Thank you, President Erdogan. I wish to apologize that there was a system failure, particularly with Channel eleven. We are now going to get a direct translation from the interpreter. Seemingly.